Baktığında havanın altındasın. Böyle yukarı çıkıyorsun. Çok rahat.
Ben de dedim Bora'yla bırakılır. Şöyle durayım.
Almanya'da bir adam görsün bak. Pardon, bir hıyar görsün.
Dur, öyle mi duracağım?
Şöyle durayım.
Yakışıklı bir poz ver, yakışıklı bir resmini çekeyim.
Şöyle böyle çek.
Ha. Tamam çekeceğim de şu an kayıt yapıyorum ama. <laughs>
Ha. Neyse işte böyle gidiyoruz hacı.
Ha.
Yarın uçuyorum havaalanına.
Şafak kaç
Ha.
Kime göstereceksin bunu?
sorsana. Şafak kaç.
Şafak kaç, Şafak?
Şafak yüz kırk beş işte. Yarın yüz kırk beş.
yüz kırk beş.
Tatil sayılıyor mu?
Yavuz'a var mı bir mesajın?
Yavuz'a bir mesajım var. Okusun, adam olsun.
Ha.
Sonra eyvah kar etmez. Duvarlar sünger gelir o kafaya.
Yok ya. Ne dersin?
Sonra yok okumadım, edemedim.
Hı.
Ben bir on beş ay yaparak yapmış olarak ona bundan tavsiye, A V tavsiyesi. Kafa havada gitmesin.
Hı.
Akıllı. Akıllı olsun, namazını kılsın.
Namazını kılsın.
Hı.
İşler yolunda gider.
İşleri rast gider zaten o zaman.
Ama askerlikte sen yan gelip yatıyormuşsun öyle diyorlar.
Hiç alakası yok. Vatani borcumu gayet iyi ödedim ben nöbetlerde.
Ha.
Ben ki orada orada rahat uyuyorsa yine bil ki benim sayemdedir.
Senin, senin o nöbetlerin birinde böyle gizli çekim yapmak isterdim.
Var öyle çekimlerim var da şu an piyasa sürüldü değil.
Öyle mi? YouTube'a mı vereceksin ileride?
Hatay Samandağ'da. Yine çekim yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Ee, yine Alman kızlarına buradan çok selamlar.
Şöyle Materazzi. Alman kızlarına.
Ahzu, e, Ich liebe dich, onları yani sen anladın onu, dinleyen anlar onu işte.
Hmm. Hmm. Evet. İşli bedih kötü bir şey değil ya.
Güzel bir şey.
Güzel bir şey evet.
Achtung, e, Achtung mesela şey.
Ich komme.
Willkommen, my kalbim, e, very love onları. Yani if you, onlar let, let onlar yani.
İngilizce de anlar yalnız Almanlar.
İngilizce anlarsalar o, o zaman iyi ya.
İngilizce. Tamam İngilizce. Tekrar baştan alalım İngilizce.
I love you Deutschland.
Uh, I say my greetings all of the German visitors,
Allah. Meydan boş salla ya.
but uh, expect but expect men visitors, only women, only
Askerlik unutturdu İngilizce. Ya. Kekezdi.
Hazır ol.
only girls, uh, seventeen
Asker hazır ol.
Niyazi abi ne der?
years old girls.
O işi tayır işte hep kapıda yatayır.
Uh, these girls can affect me. Uh, my affect, affect.
Sen efekt ne mi diyor? Ha, efekt.
Another mean is uh, what does mean? Impress, impressing.
Hmm.
Uh, my language, I have a lot of language, English, my small uh, lick, and my body, body language, you know? <coughs> No, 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 no. <laughs>
<laughs>
Efor, bunları da görün. Çek, içini çek, eforu, eforu görsünler.
Kokuyor lan. <laughs>
Eforu görsünler.
Lan buna kadar başka ayakkabı bulamadım mı?
Yılan derisi hakikidir. Şunun efor nerede yazıyor bunu? Çektirtelim de yok şu.
Ya bırak şu eforu ya. Efor.
Şurada çeksinler. Çek. Hı.
Didit. Çalıntı lan bu. <laughs>
Neyse öyle işte.
Hmm.
Alman halkına buradan sesleniyorum. Askerliklerini bir an önce yapsınlar. Ee, kız evlatlarını erken yaşta evlendirmesinler.
Alman halkı.
Büyütsünler.
Evlenmiyorlar zaten.
Zaten evlendirmiyorlar.
Onlar onlar hiç evlenmiyor hatta.
Türkiye'de bekleyen birçok Türkiye'de bekleyen birçok Müslüman erkek var, onları bekleyenler.
Ha.
Onlarla mesut olsunlar.
Ha.
Türkler sadık insanlardır. <laughs> Onlarla yaşamayı öğrensinler.
Sarışınları severler.
Her tür e, Türkler için vücut olsun, sarışın, esmer, kumral fark etmez. Çünkü biz erkeğiz, erkekler affetmez.
Önemli olan
Biz askerde bunları öğrendik.
önemli olan doksan
Önemli olan önemli olan sadece şey var. Anladınız siz onu.
ne var? Yo, anlamadık.
Altını çizmek istemiyorum onun.
Allah Allah.
Öyle işte.
Evet. Yavuz'a bir mesajın, son bir mesajın.
Yavuz'a son bir mesajım ne olsun? Ee, erken yaşta evlenmesin. Bazı gagavanlar gibi.
Hmm. Hmm. <laughs>
Ee, yolu uzun, yolu uzun. Devam etsin.
Ha.
Etrafına baksın, okusun. Kısa dönem askerlik yapsın.
Ha.
Benim gibi sürünmesin. Akıllı olsun.
La kolum yoruldu. Şöyle biraz uzağa git lan. Şu tarafa git. Veya aşağı in.
Zaten boy uzun.
Zaten boy uzun. Bir de çıkmış tepeye.
Şu arkadaşa da iyi baksın işte.
Ha.
Bunlar da Almanya'dan yeni gelen evlatlar. Ben de isterim Almanya'da okumak. Benim imkanım yok mu?
Ha.
Var.
Ha.
Ama nedir? Gençlerin yol açılsın. Ben her zaman kazanırım. Her zaman okurum.
Ha.
Ben altıma bir tane araba çekemez miyim sportif? Çekerim.
Çekersin.
Ama her şeyin bir zamanı vardır. Öyle değil mi? Size söylüyorum. Siz Avrupa görmüş adamsınız.
Öyle öyle.
Kurudan nameler yaz, kesmeler. Kuru skeçleri.
Halim, Halim bu ne diyor ya?
Sayın Kuru.
Ben hiçbir şey anlamadım yani. Baştan sonuna kadar dinledim ama.
Kimse anlayamadı ki. Zaten askeriyede derdini anlatana kadar tezkere eline geçecek.
İngilizce kısımlarında hadi biraz anlayabilir gibi oldum ama Türkçe kesimlerini pek anlamadım.
Türkçe anlaşamıyoruz pek arkadaşlar. Bir de Hatay'a gittiğim zaman Arap şivesi de kaptım orada. Nasıl derler Arapça? Eşkifek, kılli ayn, ana habbik. Bu şeyleri öğrenemezsiniz, bilmezsiniz tabii. Ben Arap insanı tanımış, görmüş, bizzat onlarla e, yatmış kalkmış insanım derken yani onlarla vakit geçirmiş.
Yallah yallah.
Arapların ha- hangi insanını tanıdın genelde? Merak ettim de.
Arapların genellikle e, Sunni, Alevi tiplerini tanıdım.
Hmm.
E, bizzat Müslüman görünümlü gavur tipleri tanıdım.
Yok yani e, erkeklerine mi yoksa uzun saçları mı?
Erkekleri zenginliğine düşkün, kadınları ise erkeklere düşkün bir tip var Araplarda.
Valla.
Ee, bir şehvet var e, kadınlarında, şehvet dolu insanlar, hayatı bol bol seve seve yaşayan tiplerdir.
Kadınlar erkeklere düşkün. Nasıl yani?
E, nasıl yani? Doyum almazlar, hiçbir zaman bıkmazlar o şehvetten.
Yallah. Yallah. Bu Deutschland'a gidiyor abi.
Hakikaten yani.
Deutschland'a gitsin, Deutschland'da öğrenmesi.
Aile izleyecek bunu lütfen.
Hayır.
Baksana Hatay'da Amerikan evleri falan var diyorlar. Doğru mu?
Amerikan evi hiç görmedim.
Görmedim mi?
Görmedim.
Var diyorlar.
Benim gittiğim evlerde hiç halı yoktur.
Yani
Hatay'ın e, meşhur şeyleri. Evlerinde hiç halılar yoktur.
hmm.
Terlikle yalın ayak dolaşırlar böyle.
Hmm.
Geçim kaynakları esrarcılık, berber, esnaf.
Hayvan, hayvancılık yoktur orada, pek şey değildir. Elektronik kaçak eşyacılık.
Hmm.
Bu tür şöyle gümrükten kaçak tır geçirmek. Geçim kaynakları bunlar.
Getirdin mi bir şey? Bir şey getirdin mi?
Geçirdiklerimiz oldu tabi.
Ne getirdiğin diyorum.
Az geçirtmedik. Ha getirdiğim, getirdiğim şu an hiç olmadı. Tezkere, tezkerede düşünüyorum.
Kenevir yakaladınız mı?
Bir tır e, elektronik eşya ve kaçak sigara yakalamıştık. Bir bunu size aktarabilirim.
Ha.
Çünkü jandarma operasyonu olarak bunlar gizli saklıdır.
Si- sigara, sigaraları sen el koydun kesin.
Sigaralara el koyduğumuz oluyor fakat onlara ben e, ulaşamayacağım yerlere koyuluyor. Depo bana ait değil.
Uzak böyle yüksek bir yere mi?
Yüksek bir yer derken e, kapalı bir depomuz var. Oranın anahtarı bana ait olmadığı için onlara ulaşamıyorum. Benim öyle bir imkanım olsa çoktan zaten getirmiştim.
Aha. Ha. Peki ne oluyor bu yakalanan eşyalar?
Bu yakalanan şeyler e, devlete teslim ediliyor. Devlet tarafından ya imha ediliyor ya da e, bir e, devlet bandrolü koyularak piyasaya tekrar sürülüyor.
Yani devlete teslim ediliyor mu gerçekten hepsi?
Evet, ediliyor. Bizim orada ediliyor ama başka yerlerde edilmiyor olabilir.
Yani siz tamamen kanuna uygun hareket ediyorsunuz.
Biz şu an e, devlete çalışıyoruz. Devleti seven bir e, orduya sahibiz.
Aha. Ha.
E, tabii başka karakollar da yine devletin aksine devletin zararına çalışanlar oluyor. Tabii biz bunları tabii göz ardı ediyoruz. Kendi işimize bakıyoruz. Vatani sevgimiz.
Peki senin oradaki görevin ne?
Benim oradaki görevim yazıcılık, çizicilik, e, nöbet yazmacılık, çarşıya çıkmacılık, e, hastaneye göndermecilik, e, personel lojistik işlemleri diyelim kısaca.
Hmm. Ha. Yani e, veya kısaca posta da denebilir miyiz?
Muhabere, maliye. Posta değil, posta benim işim değil.
Değil mi? Hmm.
Ve branşım jandarmadır ayrıca. Bunu da altına çizmek üzereyim.
Jandarma.
Karıştırmayalım.
Jan
Neftemiz bordo mavi.
Peki e, jandarma ile askerin arasındaki fark ne?
Çok var. Jandarma e, çoğu askerden daha çok yetkiye sahiptir. Zor kullanma yetkisi, arama yetkisi, e, hatta bazı yeri gelir dövme yetkisi de olur.
Başka?
Çoğu asker bunu yapamaz. Piyadeler mesela, bitti piyadeleri görüyoruz. Bitti piyadeler bunu yapamamıştır.
Biz avcıydık.
Dağlarda sürünmekle geçer işleri ama jandarma halkla iç içedir. E, dağlara da gider, esrar da yolar ama e, bir sosyal aktiviteler olur halklarla.
Esrarı da içer.
Yine askere gitmiş bir arkadaşımız var, onunla danışmak istiyorum.
Ne ödül aldın? Jandarmasın ne ödül aldın?
Üstün hizmet belgesi olarak geri dönmeyi düşünüyorum.
<laughs>
Benden nameler olarak söylüyorum yani.
Yani vatan beni kazansın diyorsun öyle mi?
Vatan beni kaybetmez.
Aha.
Askerlik bittikten sonra zaten seferberliğe de beni çağıracaklarına inanıyorum.
Peki e, bunu sen kendin düşünüyorsun. Onlar ne düşünüyor?
Onlar da gayet öyle düşünüyor. Ee, gelince bizzat belgemi, belgemi bizzat şu kameraya göstereceğim gelince.
Emin misin?
O da ibret olsun bütün sülaleye.
Valla tamam. Tamam.
Bir vatani sev- sevgi işte bu da. Bizim işimizde bir aşk.
Oldu. Bu bu da bu da e, bunu da kaydediyoruz.
Her zaman bir sevgili aşk yoktur bizde.
Bunu da kaydediyoruz ve arşivde saklayacağız.
Çok güzel. Askere gitmeden önceki son diyalogları diye altımızı çizerseniz çok iyi olur. Bir de Alman kız vatandaşlarına da buradan çok sevgilerimi iletiyorum.
Tamamdır.
Alman kız vatandaşları diyorsun.
Onlar biliyor. Evet.
Alman yok.
Bilhassa Alman, e, Müslüman olmayan, Müslüman olmayan tipler.
Almanya'da Almanya'da artık her millet var. Hmm.
Ben e, bir yandan da İslamiyet'i yaymak için çalışıyorum.
Hmm.
E, tabii onlarla iç içeyim, onların dinini değiştirmek için elimden her gelen her şeyi yapacağım.
Yani Müslüman olmayanlarla özellikle ilgileniyorsun. Ne gibi mesela?
Dinde zorlama yoktur ama e, şu insanla şu insanla tanışan, şu insanla tanışan gerçekten, de, e, gerçekten dinini değiştirebilir.
Son bitiyor. Son e, otuz saniye. Ha.
İnsanın kalbine nakşeden bir e, anlatış tarzım vardır. Bunu zaten bu on dakikalık videomda anlamışsınızdır herhalde.
Evet. <laughs>
Söyleyeceklerim bundan ibarettir. Gereğinin yapılmasını arz ederim.
Tamam oldu. Hadi geçmiş olsun. Tam on dakika doldu.
Nasıl video çekimdi?